Bana göre Tanrı mümkün olan en yüksek onura ulaşmasını istediği insanlara ne zaman yiğitçe ve cesurca bir iş yapma olanağı tanısa ve bu iş için yaşamlarında biraz zorluk çekmek zorunda bıraksa, onlardan lütfunu da esirgemez. Fırtınada kaptanı, savaş meydanında askeri tanırsın. Nereden bileyim yoksulluk karşısına ne tür bir ruh haliyle çıkacağını, zenginlik içinde yüzüyorsan eğer, rezalete, kötü şöhrete ve toplumun nefretine karşı ne ölçüde bir dayanıklılığın var. Nereden bileyim eğer alkışlar içinde yaşlanıyorsan, eğer zapt olunamaz ve bütün insanların yüreğini sana bağlayan bir sevgi sürekli peşinden geliyorsa, hayat verdiğin çoluk çocuğun her zaman yanındaysa, yoksulluklarına serin kanlılıkla katlanabileceğini nereden bileyim? Seni başkalarına teselli ederken dinledim. Ama kendi kendini teselli etme.